Kurban kesen çok ama mahiyetini anlayan yok. İnsanlar neyi neden yaptıklarını bilmiyorlar. Kurbanı kesiyorlar ama ne yaptıklarının farkında değiller. De. Kimi dünyalık sevdalarının derdinde, kızlarının feraha kavuşturmanın niyetinde, kimi gösterişin peşinde özünü unutmuş, mahiyeti unutmuş, anlamı unutmuş. Kimisi doymak bilmeyen iştahlarını doyurmak için keser olmuş. İnsanlar kurbanın mahiyetini unutmuş Şerifçi Zannediyorlar ki onların kanları, etleri, derileri Allah'a ulaşıyor. Seni yaradana yakınlaştırmayan kurban